İslam'ı konuşamamak. Ne ara geldiniz konuştunuz bana söyleyin. Ya hiç so- yani sohbet olmayan, din anlatılmayan bir ilçeye gidelim de bir sahip çıkalım, bir şey yapalım. Ne ara konuştunuz bana söyleyin. Var mı konuşan? Akrabasıyla yan yana gelince bunları konuşabilen var mı? Yani bir, Müslümanız biz. Çalışacağız İslam için. Bak gavur nasıl çalışıyor? Bu Yahudiler en lüks evler, arabalar, imkanlar onda. Onlar yatarlar. Yatıyorlar mı? Her gün bir yer karıştırıyorlar mı? Biz bir daha kahveyi yani girip bir şey diyemiyoruz. Adamlar her gün ülke karıştırıyor. Adamlar ülke karıştırıyor. Biz daha yerimizden kalkamıyoruz. Müslümanız, evimizden kalkıp şu ilim meclisine gelemiyoruz. Bir sürü derdimiz var, bir sürü sıkıntımız var. Adamlar her gün ülke karıştırıyor ya. Ve hiçbir şeye de ihtiyaçları yok ha. Ama bir şey edinmişler. Vaat edilen araziler. Arz-ı Mev'ud. Kendilerince şu an ellerinde en iyi teknoloji var. En iyi araziler. Estaizu billah. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barakna havlehu. Etrafı mübarek olan mahbidul vahy, vahyin hem kaynağı, tamam, hem de ağaçlarıyla, nehirleriyle, yiyecekleriyle, her şeyiyle en bereketli Filistin'e, Ürdün'e, Dimeşk'e İsrailoğulları çökmüşler zaten. Adamlar en iyi topraklarda yaşıyorlar. En bereketli yerde yaşıyorlar. Vahyin kaynağında yaşıyorlar. Daha rahat durun, en iyi yeri aldınız. Yok. Arz-ı mevudumuz var. Biz çalışacağız. Ne yapacağız? Her yeri alacağız. Yarın Türkiye'yi de alacağız. Öyle mi? Türkiye'nin arazisi onların vaat edilmiş topraklarının içinde mi? İçinde. Bu kadar ellerinde imkanlar, duruyorlar mı? Durmuyorlar. O zaman on sene sonra, yirmi sene sonra bunlar burayı da alacak mı, almayacak mı? Vallahi almak için elinden gelen bütün çirkefliği yapacaklar. Yapacaklar. Peki bizim davamız ne? Biz nasıl dertleneceğiz? Nasıl gelir bu İslam? Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu, her mahalleye bir erkek bir kız medresesi istiyorum. Her köye emri bil maruf, hocaların, ihvanın gidip, muhibbanın gidip emri bil maruf yapmasını istiyorum. Eğer Türkiye'de her mahalleye bir erkek bir kız medresesi yapar, her köye emri bil marufa çıkarsanız, üç sene içinde İslam gelmezse, dirilmezsek o zaman bu Mahmud'un yakasından tutun diyor. Biz her mahalleye bir erkek bir kız medresesi yapılana kadar duramayız. Nefes alamayız, yatamayız, gezemeyiz. Bu uslupte bunu yapacağız. Nasıl onların vaat edilmiş arazileri var, bir şeyleri yapacaksa bizim de meşayihimizin vaat edilmiş sözleri var. Bunlar yerine gelecek. Bunlar sizinle gelecek. Gevşeklikle olmaz. Gafletle olmaz. Bu işi çünkü siz anladınız. Allah size nasip etti. Bu imkanı size verdi. Ey ihvan kardeşlerim, ey dostlarım. Bu dert size söyleniyor.
Bu İslam üniversitelerden gelmeyecek. Bu İslam sokaklardan gelmeyecek. Bu İslam oralardan gelmeyecek. Bu İslam sizinle gelecek. Bunlar medreseyle gelecek. Emri bil marufla gelecek. İlim meclisleriyle gelecek. Arkadaşlar gözümüzü açalım. Arkadaşlar kendimize gelelim. Arkadaşlar İslam elden gidiyor. Kendimize gelelim. İslam için çalışalım. Müslümanlara dokunalım. Ellerinden tutalım. Evet. Ya Rabbi yardım eyle ya Rabbi.